Türkiye evi ve Azerbaycan evine gireceğiz. Arkadaşlar öncelikle like ve abone olmayı unutmayın. İsterseniz başlayalım. Dediğim gibi like atıp abone olun. Ee, bunun devamı hangi evimiz, hangi ev yapmak istediğimizi de yazın. Onu da yapayım. Ee, hangi ülkenin evini yapayım? Onu da yazın. Mesela Pakistan, Özbekistan, NATO. Yani arkadaşlar ülkelere yazın bakalım. Onların evinde yapalım. Hızlıca ben Türkiye'nin evinden başladım. Evet. Ee, bence ilk önce dışarıdan başlayacak. Ee, dışarısı da böyle Türk şey bayrakları. Bu Türk birazcık karışık oldu. Böyle. Böyle Türk desenleri var. İçeriye girelim. İçerisi de böyle. Hmm, içerisi güzel. Yine Türk desenleri. Her yerde. Halı bile yani şey Allah. Türk e, şeyi. Bakın. Hmm. Şunu düzelteyim. Hmm. Bu muydu lan renk? Bu bir de bunu alalım. Şöyle yapacağız. Yani sen evet yanlış olmamışım. Ama o kadar şöyle bir şey olmaz. Şimdi şey sandığa bakalım. Sandıkta netherite kılıcı, elmas kılıç, elmas kılıcı, netherite kılıcı, netherite kılıcı, elmas kılıç, altın kılıç, demir kılıç, dağıtı kılıç, <coughs> demir kılıç bir de e, şey kılıç. Yani adı neydi? Elmas kılıç. Şurada şimdi size bir gizli geçit göstereceğim. Şöyle kazalım. Kazalım mısın? Evet. Evet, şimdi burada e, nasıl göstereyim? Bekleyin arkadaşlar. Nasıl? E, bekleyin yanlış yere girdim. Şöyle video verdi. Donuyor oyun. Bekleyin arkadaşlar. Oyun Türklerin gücüne dayanamadı, e, dondu. Evet arkadaşlar. Hmm, bakın bakın burada Türklerin yaptığı şey yani bir şey yapıyorlar işte burada. Silahlarını e, temizliyorlar. Mesela savaş çıktı. Temizlemem lazım. Pislik kılıçla giremez herhalde. Hmm. Şuradaki şey sandıkları göstereyim. Şimdi Azerbaycan. Türk'ümüz, Türk'ümüz kardeşimiz olan Azerbaycan. Böyle bunda da Azerbaycan nasıl diyeyim, Azerbaycan desenleri var. Böyle.
Musluk geldi. Musluk git lan. Sen döverim. Oğlum nasıl git lan? Bir de Azerbaycan'ın yanında. Musluk gel lan. Yaklaşma lan. Yaklaşma lan, döverim. Sen kimsin de? Öldüm. <coughs> Hmm. İçerisi böyle. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Böyle. Yine Azerbaycan insanlara. Altta yine Azerbaycan halısı. Baltalara geçelim. Böyle baltalar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynı sayıda. Onların da dokuz. Türkiye'nin de dokuz. Buraya mı koymuştuk gizli geçti? Evet aynen burada. Gizli geçebilirse burada. Burada yine e, Azerbaycan'da silahını yenileme yeri. <coughs> Hastayım bu arada. Hmm. Başka gezecek bir yer yok. <coughs> Şöyle. Tekrar havaya bakalım size. Şu e, üstte bir yer daha yaptım. Hani her bloğu iki tane koydum Azerbaycan'ın. Burada beş tane blok var. Ee, Azerbaycan güzel olsun diye şu iki tane blok koydum. Ama şunu şuraya kırdığınızda bakın bu düşüyor. Anladın mı? O yüzden <coughs> bayrağı yapmak için onu bu kadar anladınız siz. Ee, şöyle. Hangi renk lan? Mavi. Hmm, işte. Hayır, bekle. Evet arkadaşlar. Hmm, yani böyle. Yani nasıl olmuş? Hangi yapmamı istediğiniz yazın. Burada e, Azerbaycan sevinci bizim sevincimiz. Kederi bizim kederimiz, yazan başbuğ Atatürk. Yani böyle desenli bir şey yaptım. Nereye yapıyorsunuz lan? E, şuraya bir tabak yapalım bakayım. Dondu. <coughs> Hmm. Sen niye geliyorsun lan? Şöyle. Yine arkadaşlar böyle Azerbaycan Azerbaycan ev, bir de Türkiye ev. Ee, ne yaptım? Hmm, nasıl olmuş? Puan yazın. Bence altı gibi. Yani güzel yapamadım. Ee, mesela şu desenlere hiç yüz olmadı. Yani belli bile olmuyor. Bak şöyle bir şey oldu, belli oldu başka. Yani başka bir şey belli olmuyor. Herkese sevindim dostlar. Hoşçakalın ve bay bay.